Memduh, soyadım Çakar. Mardin yerlisiyim ve yıllardır bu sektörde çalışmaktayız. Bu yıllardır bu sektörde hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu sektörle hizmet vermeyi seviyoruz aslında. Biz farklı işlerden değil de bu sektörden hizmet verip de bir şeyleri beğendirmeyi birçok zaman seviyoruz. Karşı kişimize beğendirdiğimiz zaman da mutlu oluyoruz buna. Bunu kendimiz böyle daha üst seviyelerde yapmak için, böyle beğendirebilebilmek için bir şeyleri yapmaya çalıştık. Yeni bir konseptle, yeni bir hizmetle, yeni bir olmayacak şeylerle, Mardin'imizde olmayan şeyleri getirmek amacıyla buraya açtık. Farklı konseptimizle sürdürmeye çalışıyoruz şu anda. Bizim şu anda çıkardığımız ürünler, gıda ürünlerin sulu yemek çeşitlerimizde kuru fasulye, pilav, kavurma tarzı mahalli yemeklerde bulunmaktadır. Izgara çeşitlerinde ise kuşbaşı, tavuk, Adana, pirzola, Mardin, kaburga, beyti, bıldırcın eti gibi değişik Ürünlerimiz vardır. Adres olarak da biz şu anda 13 Mart Mahallesi'nde Işık Caddesi Pamukçu 3 Apartmanı altında yer almaktayız. TEB Bankası'nın arkası Pasaport Pizza'nın da tam karşısındayız. Tarihi Mardin Sofrası olarak halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Ve bu hizmette halkımıza beğendirmek bizim için bir onurdur, bir şereftir, bir mutluluktur. Biz işimizi severek başladık ve severek devam edeceğiz. Ve son olarak da söylemek istediğim şudur: kalite tesadüf değildir. Bilmeyenler tecrübe etmesinler. Herkes kendi işini yapmalı ki herkes kazansın. Yıllardır bu sektördeyiz. Çekirdekten yetişme dedikleri şeyden geliyoruz biz, oradan geliyoruz. Ve bu çekirdekten yetişme kavramı da aldık. Artık benimsedik kendi hayatımızda ve biz bunu lezzet olarak, sanat olarak sunmaya çalışmak istiyoruz şu anda Mardin halkımıza.